Radıyallahu anh ne demektir? Bir dua cümlesidir. Allah ondan razı olsun anlamına gelir. Daha çok sahabe için kullanılır. Ömer bin Abdülaziz'in halifeliği döneminde yaygınlaşmıştır. Hadis meclisi adabına göre hadis hocası veya talebesi hadis okurken Peygamberimizin isminin her geçtiği yerde ona salavat getirmeli. Sahabenin ismi geçince de radıyallahu anh veya yine aynı anlama gelen rıdvanullahu aleyh şeklinde dua etmelidir. Rivayette ismi geçen kişi İbn Ömer ve İbn Abbas gibi hem kendisi hem de babası sahabi olan birisi ise radıyallahu anhuma, yani Allah ikisinden de razı olsun denir. Hazreti Aişe gibi hem kendisi hem babası hem de dedesi sahabe ise radıyallahu anhüm, yani Allah onlardan razı olsun denir. Nevevi, sahabeden sonraki alimler için de bu duanın kullanılabileceğini ve bunun delillerinin çok olduğunu belirtir. Nitekim hadis hocası imla meclisinde hadis yazdırmaya başlamadan önce onun söylediklerini uzaktakilere nakleden kimsenin hocaya hitaben Allah senden razı olsun radıyallahu anke hangi hocalardan rivayet edeceksin diye sorması geleneği bu duanın sahabeden sonraki alimler için de kullanıldığını gösterir. Bu dua vefat edenlerin yanı sıra hayatta olanlar için de yapılır. Sahabi olmayanlar için kullanıldığını gösteren başka misaller de vardır. İmam Şafii'nin talebelerinden Rebi bin Süleyman'a bir öğrencisi hadis okurken bunu sana Şafii mi rivayet etti diye sorması üzerine Rebi ona hocası hakkında radıyallahu anh demedikçe kendisine bir harf bile rivayet etmeyeceğini söylemiştir. Bazı hadis usulü eserlerinde salavatın yazılması konusuna bağlı olarak asıl nüshada bulunmasa bile sahabenin isminden sonra rumuz kullanmadan radıyallahu anh yazılması gerektiği belirtilmiştir. Bunun rivayet değil dua olduğu, dolayısıyla da metne müdahale sayılmayacağı söylenmiştir. Ancak tasnif döneminde kaleme alınan hadis eserlerinde sahabenin isminin her geçtiği yerde bu duanın yazıldığına dair bir kayda rastlanmamıştır.
Ahmet bin Hanbel'in salavat lafzını bile yazmadığına dair rivayetlerden ve o devirde yazı malzemesinin kısıtlı olması gerçeğinden hareketle radıyallahu anh'ın yazılmayıp hadis okunurken söylenmiş olabileceği sonucunu çıkarmak mümkündür. Kaynaklarda radıyallahu anh'ın dayanağı olarak Kur'an-ı Kerim'e de atıfta bulunulmuştur. Maide yüz on dokuz, Tevbe yüz, Mücadele yirmi iki ve Beyyine sekiz ayetlerinde geçen radıyallahu anhüm ve radu anh ifadesinden esinlenilmiştir. Ali İmran on beş ve Tevbe yetmiş iki gibi en önemli şeyin Allah'ın rızası olduğunu belirten ayetler de bunda etkili olmuştur. Hatib el-Bağdadi bu duanın dayanağı olarak sıhhati tartışmalı iki hadis zikreder. Cabir bin Abdullah'ın rivayet ettiğine göre Resul-i Ekrem Hazreti Ebu Bekir'e Allah sana Rıdvan-ı Ekber'i yani en büyük hoşnutluğu versin demiştir. Enes bin Malik'in rivayet ettiğine göre de pabuçlarını alıp önüne koyan bir çocuğa Rabbinin rızasını kazanmak istedin, Allah senden razı olsun diye dua etmiştir. Allah cümlemizden razı olsun inşallah. Amin.